Merhaba, ben Fatma. Yönetim Bilişim Sistemleri birinci sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz bilişim sistemleri, yönetim ve karar birimlerinin bir araya geldiği bir bölümdür. Bölümümüzde genel olarak e, programlama, algoritma, veri analitiği, işletme, iktisat, muhasebe gibi dersler verilmektedir. İzmir Bakırçay Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünde e, kullanmamız açısından üç tane bilgisayar laboratuvarı vardır. Orada her öğrencinin kendine ait bilgisayarları vardır. Yönetim bilişim sistemlerinde dördüncü sınıfta zorunlu staj programımız vardır. Bölümümüzden mezun olduğumuz zaman kamuda ve özel sektörde iş bulabilmekteyiz. Ee, özel sektörde biraz daha fazla iş, im- iş imkanına sahibiz. Ee, I T uzmanı, veri analisti, insan kaynakları departmanında, pazarlama alanında çalışabilmekteyiz. Küçüklüğümden beri bilgisayara olan ilgim ve küçüklüğümden beri bilgisayarla iç içe olmamdan dolayı aynı zamanda yönetim alanıyla da ilişkili olduğu için bu bölümü tercih ettim. İzmir Bakırçay Üniversitesi'nin yetkin akademik kadrosu ve bölümün yüzde yüz İngilizce olmasından dolayı tercih ettim. Mezun olduktan sonra özel bir şirkette veri analisti olarak çalışmak istiyorum. İzmir Bakırçay Üniversitesi'ni ve bölümümüzü tercih edecek olan öğrencilere benim tavsiyem bu bölümü iyice araştırmaları ve ilgileri olup olmadıklarına bakıp o şekilde tercih etmeleri. Şimdiden İzmir Bakırçay Üniversitesi ve Yönetim Bilişim Sistemlerini tercih edecek arkadaşlara başarılar dilerim.